Hocam hayvanların cennete, cehenneme gitme olayı var mı yoksa
Hayır. Bildirilen 10 hayvanın dışında, Muhammed Aleyhisselam'ın hadisinde bildirdiği 10 hayvanın dışında hiçbir hayvan cennete girmeyecektir. Bunların tamamı aralarındaki kul hakları, hayvanların da kul hakkı vardır. Taksim edildikten hemen sonra mahşerde yok edeceklerdir. 10 tane hayvan hadislerde sayılmıştır. Benim aklıma gelenler Süleyman Aleyhisselam'ın konuştuğu karınca, Muhammed Aleyhisselam'ın devesi Kasva, Kıtmir, Ashab-ı Kehf'e öncülük eden, dostluk eden yaren Kıtmir, Süleyman Aleyhisselam'ın konuştuğu Hüdhüd gibi 10 tane hayvan cennete girecek. Ebedi olarak orada bizimle beraber yaşayacaklar. Bunların dışındaki hiçbir hayvan cennete girmeyecek.
Sorularım bu kadardı hocam. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Birkaç tane hediyem var. Güzel bir sohbet ettik. Bizi çok güzel ağırladı burada. Tekrar teşekkür ediyorum. Pişmaniyeyi de aldı. Kokonatlı pişmaniyeyi özel olarak <laughs> getirttim hocam. Onu bir videonuzda bir yorumlarsanız ya da bana dönüş yaparsanız iyi olur.
Ben sana dönüş yapacağım kardeşim. Merak etme. Lezzet konusu bizden sorulur. Bir gurme gibiyimdir. Çok fazla hediye gelir sağdan soldan. Çok beğendiklerimi kendim tüketirim. Az beğendiklerimi hemen dağıtırım.
Evet.
Kimse kusura bakmasın. Ben gerçekçi bir adamım. Yani senin gönlün kırılmayacak diye olmayan şeyleri söylemem. <laughs> Kardeşim de sağ olsun bir sürü hediye getirdi. Bunların hepsini aldım, kabul ettim.
Evet.
Çok memnun oldum Taylan kardeşimle tanıştığıma. İnşallah yine görüşeceğiz.
Ben de memnun oldum. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.